Merhabalar. Nar gibi kızarmış fırında tavuğa ne dersiniz? Hadi yapmaya başlayalım. Yarım limon. Bu arada limonumu Mordan'dan aldım. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Zeytinyağım da Edremit Havran'dan. Balımız var. Çam Marmaris balı. Bir tatlı kaşığı kadar. Baharatlarımı da Gaziantep'ten getirtiyorum. İstediğiniz baharatı koyabilirsiniz. Ben çekilmiş karabiber, kimyon, kekik, kırmızı pul biber, zerdeçal, zencefil ve mutlaka tavuğa en çok yakışan diyorum köri. Baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ve bunları bir güzel karıştırıyoruz. Sıvı malzemelerimizi iyice yediriyoruz. Bu arada siz isterseniz sadece pul biber, kekik, kimyon, karabiber de koyabilirsiniz. Ben yakıştırdığım baharatı kullanmak istedim. Tavuk kalçamı malzemelerime, sosuma iyice yediriyorum. Tavuğumuzu asla yıkamıyoruz. Biliyorsunuz bakteri üretiyor yıkadığınız anda. Elinizle yumuşak yumuşak masaj yapıyorsunuz tavuğa ve bu sosu iyice yediriyorsunuz. Ne kadar uzun beklerse aslında o kadar lezzetli oluyor tavuğumuz. Üzerine streç filmle kapattığım tavuklarımı dinlenmesi için buzdolabına koyuyorum. Sosta beklettiğim tavuklarımı yağlı kağıda sarıp fırına vereceğim. Tavuğumu iki yüz yirmi beş derece bir saat pişireceğim. Ee, sizin fırın ayarınız farklı olduğu için bu ayarlamaları siz kendiniz yaparsanız daha iyi olur. Tarifi YouTube kanalımda olan safranlı basmati pilavı ile birlikte tavuğumu servis ediyorum. Afiyet olsun.